Selamun aleyküm beyler bayanlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu sıkıntılı günlerde bizimle eğlenmeye hazır mısınız?
Tamam.
La niye yakın mesafe?
Hazır çekin.
La niye buraya giriyorsunuz?
Hazır çekin. Ağaççı da biraz sarsın ya. O da güzel oluyor biliyor musun?
Eh,
Yusuf sen nasılsın?
Hüseyin dört kişi pusu yapmayalım mı?
Ne yapalım mı?
Ve
Pusu pusu.
Hüseyin abi
Pusu mu?
Pusu pusu pusu.
bir şey diyordu. Bir dakika, ne oldu?
Eğlenceli pusu mu?
Aynen.
Unuttum Yusuf la. Diyecektim de unuttum.
İnşallah.
Japon askeri. En sevdiğin
Lan Japon. Olsuzluk yapma, düzgün oyun.
Oğlum bir önceki el en çok adam vuran bendim be.
Japon.
M T V mi ne oldum?
Bırak lan, biz düşmeseydik hiçbir şey yoktu.
A T V oldum, motor oldum bir önce.
Motor gibisin lan zaten.
<laughs> Uğur beni korkutuyorsun. Bak yan yana o kadar vaktimiz geçti bak.
Kaç yıl?
Bak benim motor fan benim motor fantezim var bak.
üç yüz falan herhalde.
Ben
Aha ilk bende.
Bak ben birkaç bir şey izledim, onlar çok güzel.
Aha öldü. Ambarın o tarafta.
Bir Doğan
<laughs>
Asfaltı denemedin mi kanka?
Egzoz garip kaçtı biraz ama.
Çatıya bak.
Hüseyin.
Egzoz sıcak seviyor arkadaş.
Hüseyin.
Ya.
Ambarın içinde iki tane var.
Adamlar pusarak beyler, adamlar pusarak oynuyor.
Evet. Ambara pısmışlardı.
Sikinti yapmayın ya. Beni siktiler.
Ya silah.
Sıkıntı yapma Yusuf öldü ama.
İlk kill aldık ama sonra öldük işte.
Oo.
Nereden sıkıyor lan bunlar?
Beyler ben oynuyorum la.
Weapons da sanıyor ki adam görmüyor.
Ee, al o zaman.
Abi öyle bir yerine ateş etti ki dedim herhalde erkekliği gitti. Kanlar fışkırdı böyle.
Oh shit. Oh shit.
Ben adamdan Basya'ya geldim.
Kanlar basaya gel.
Durun lan durun çılgın çocuklar.
Basya şov yapacağım.
Oğlum o size şov yapmasın.
İnşallah yapmaz.
Bunlar kolsuz ya. Yarım saattir önünde work yapıyorum hala.
Aha arkaladım. Kaç. Run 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 run.
Sen de mi arkadan seviyorsun?
Arkadan vurmayı ben de seviyorum lan.
Lan adam beni arkaya aldı.
Oğlum üç kişi geldiler ya. Bana bir mermi sıktılar.
<laughs> Yazık oldu abi sana. Fatma Gül oldu.
Ha öyle ya. Üç kişi bir anda ya. Alkol döktüler üstüme.
<laughs> Serdar diye.
Selim abi ne yapıyorsun?
İyidir yavrular, sizde ne var?
Lan.
Ha bak abi işte biz de şunlarla uğraşıyoruz. Aha aha.
Aha aha oy Fadime.
Gözleri Ceylon Fadime.
Sen şarjör niye?
Ersin K S atma K S.
Ambarda biri var. Lan bizim adammış lan o. Lan bizim
Adamlar burada
Oğlum sıksanıza şuna.
Mermi değiştiriyordum lan.
götümü kesiyor.
Seninkine takıyorsun, çık, giriş çıkış çok zor. Benim telefonun ağzını
Lan! Arkadaymış lan adam.
Benim
Gençler oruç tutuyor musunuz?
Biraz abi.
Ben?
Tutuyoruz abi.
benim arkadaşlar benim dayımın siki kola gibidir ha.
<laughs> Ben o muhabbeti biliyorum ya.
Ersin lütfen küfür etmeyelim.
Biliyorum oğlum ben hayır.
Video çekiyoruz bak.
He?
Video çekiyoruz, küfür etme lütfen.
Tamam. İster organ diye konuşalım.
Aa.
Selim abi sen tutuyor musun?
Az önce ne demek istediğini anlam veremedim.
Harbi mi?
Alın alın.
Sen tutuyor musun orucu diyorum.
Ha.
Oruç tutuyorum Allah kabul ederse. Ama az önce Ersin dediğini anlayamadım.
Ha. Ha. Ben de anlamadım Ersin dediğini.
Bir benzetme yaptı.
Oğlum adamların kucağına düştüm.
Yazan.
Çok... Niye bu kadar kötü oynadım ben ya?
Senden beklenmeyecek performanslar abi ya.
Yedi adam vurmuşum lan.
Adam kafama kafama verdi.
Mermi mi yoksa başka bir şey mi?
Hüseyin, Hüseyin kase atma.
Ben bu hissiyatı en...
Kase atma.
Ne oldu kanka?
Lan!
Ne oldu?
Ersin ne dedin kanka?
Ne?
Ne dedin anlamadım daha yeni.
Kardeşine dedim de kase atma da.
K T sen attın mı bana?
Siktir.
Ya nasıl ölmezsin ya? Mermi boşa.
Vur önünde. Sağında. Vur önünde bir tane daha var.
Yok lan.
Yok yok birazdan gelecek önüne çıkacak. Oğlum ne yapıyorsun? Niye dolanıyorsun orada?
Aa, arkadaş. Ölmüş lan, ben de sıkıyor.
Ulan ölüyü deme.
Oo.
Ölüsü dirisi fark etmiyor.
Ne yapıyorsunuz? Yaşayan canlıların hepsine mi sıkıyorsunuz?
En ufak canlı hareketi.
Bana hareket etmesi de gerekmiyor yani. Bir zamanlar canlı olmuş olsun <laughs> yeter.
Tamam.
Ya oğlum.
Yumuşak olsun yetiyor.
Yastık, yorgan.
Kanka ayın var mı senin? Oyuncak ayın.
Efendim?
Oyuncak ayın var mı senin?
Yok ama çok istiyorum. Biri bana alsa keşke.
Seni önümüzdeki ay karaya götüreyim.
Alsam ne yapacaksın?
Ne?
Oğlum sevmez lan onu.
Korona muhabbeti seni karaya götüreyim mi?
Aa, kumpas kurdu.
Ben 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 şeyi çok merak ediyorum, Serdar abi.
Selim.
O kim?
Serdar.
Ha şu yapma Serdar onu mu? <laughs>
Lan bak başına saklanmış.
Dayımdan bahsetmiyor mu lan?
Yok lan yapma Serdar diye bir tane video var ya, bilmiyor musun onu sen? Yapma Serdar sen yapmıyorsun diyor. Başka bir şey yap diyor.
Anam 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 anam.
Arkadaşız biz Serdar.
Öyle değildi lan. Ben o videoyu çekerken orada mutluyordum.
Öyle oğlum ben. Harbi mi lan?
Onun devamı da var da o o çok değişik, oralara girmeyelim.
Altta mı üstte mi? Altta mıydın üstte miydin?
Sırayla.
He, ya, ha bir alt bir üst.
Tabii canım.
Bak, altmış dokuz tane kanka çok güçlü.
Beyzi arkanda Beyzi.
Lan arkadaymış ikisi de.
Ya bu silah beni öldürecek ya.
Amcık ben ne dedim?
Gerçi öldürüyor.
Hadi hadi iki kişi kaldı. Ölmeyin ha.
Söz veremiyorum abi.
Düşmeyin ha. Çok kötü düşen ha.
Düşenin dostu olmaz.
Direkt sikiyorlar.
Düşünün.
Benim benim yanımda düş-
Şeyin orada üç tane var.
Ya oğlum ikisini aynı anda alabilirdim ama. Beyler kaybettik.
Arkadaşlar burada sikiş var.
<laughs>
Lan Japon hadi lan Japon eline koluna.
Sikiş.
Aa,
Elinize belinize kuvvet beyler. Ölmeyin oğlum bak.
Ölmeyin kurban. Lan hadi lan.
ölme iyi mi?
Birini aldım son kill.
Karışma ben de.
Sonuncuyu ben almak.
Abiniz aldı yine.
Helal.
Ben aldım beyler.
Yendik. Anam hem de iki fark var lan.
Abiniz yine M V P oldu.
Ee, ben yine
on üç kişi vurmuşum. Anam aramızda bir kill var lan.
oğlum iki katına çıkar. Çok değişik bir tablo. Benimkine bakarsanız üç, altı, on iki. dokuz yapsın keşke ama olmadı.
On numara lan.
Bazı şeyler için gerçekten uğraştım ama olmadı.